Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Bugün düdüklü tencerede tavuk tandır yapacağım. Evet, şu anda ilk gördüğünüz görsel gerçekten nefis oldu, harika oldu. Yanına da ben bir güzel elmalı salata yaptım. Şimdi buzdolaptan çıkarmış olduğum tavuğumu güzelce poşetinden çıkarıp bunu güzelce yıkayacağım. Düdüklümün içerisine koyup ocağımın en kısık bölümünde kısık ateşte 3 saat pişireceğim. Siz tavuğu yani illa buzluktan çıkarmanıza gerek yok. Eğer marketten alıp da hemen yapmak istiyorsanız o daha kısa süreli olur. Onu 2 saatte pişirin. Ben buzdolabından çıkardığım için 3 saatte pişireceğim. Şimdi yıkıyorum. Güzelce yıkayıp suyunu sızdıktan sonra şu alt aşağı ayak kısımlarından düdüklüme yerleştireceğim. Suyu iyice süzülsün. Yani düdüklü tencerede tavuk tandır yapıyoruz. Şu ayak kısımlarından, yani üstüne değil, ayak kısımlarının alt kısmı tencerenin tabanına gelecek şekilde tavuğumuzu yerleştiriyoruz. Arkadaşlar ben hiç baharat kullanmadım. Tuz dahi atmadım. Yani sadece tavuğu yıkadım, düdüklüme koydum. Bunu 3 saat ocağımda kısık bölümünde, kısık ateşte 3 saat pişireceğim. Yani işlem bu kadar kolay, bu kadar basit ama lezzeti bu kadar basit değil. Harika. Hani tandır yemeğe gittiğimizde restoranlardaki yediğimiz etler gibi, pamuk gibi. Şimdi ben tavuğumun yanına bir güzel de tereyağlı pilav pişireceğim. Dediğim gibi elmalı salata yaptım. Böyle yeşillikli elmalı bir salata yaptım yanına. Şimdi tavuğum 3 saat geçti, pişti. Sadece bunda zaman sınırlı arkadaş işte. Zaman var. Gördüğünüz gibi tavuğumun suyu da bayağı var. Şimdi ben bu suyumu başka bir bölüme alıp servis tabağıma alacağım. Tabii sıçramaması için tavuğumun suyunu başka bir yere boşaltacağım. O suyu kullanmayacağım. Çünkü tavuğun kanı, her türlü şeysi o suya çıktığı için o suyu döküyorum ben. Sadece tavuğunu alacağım. Onu da güzelce servis tabağıma şimdi koyacağım arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel pişmiş. Dediğim gibi hiç su koymadım, baharatlamadım, tuz dahi atmadım arkadaşlar. Tavuk kendini ne kadar bırakmış, kemiklerinden bırakmış. Çok sıcak olmasa kemikleri şöyle tek tek elimle alacağım ama aşırı sıcak. Gördüğünüz gibi nefis, harika oldu. Düdüklü tencerede de yani nefis bir tavuk tandır yapılabiliyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Sadece dediğim gibi uzun bir zamana ihtiyacımız var ama lezzeti de o kadar şahane. Şimdi ben pişen bölümü Evet, şimdi çatalımla çok sıcak olduğu için dediğim gibi pişenleri bakın böyle rahatlıkla çok kolay alıyorsunuz. Daha çatalı ben vermeden tavuk kendiliğinden etlerini bırakıyor. Dediğim gibi çok sıcak olduğu için çatal kullanıyorum. Bakın etler kendini çok güzel rahat bırakıyor. Dediğim gibi arkadaşlar düdüklüde tandır tavuk yaptık. Şimdi tavuklarımı pilavımın üzerine ben böyle güzel servis yapıyorum. But kısımlarını alıyorum. Diğer kısımlarına da yalancı işkembe çorbası yapacağım tavuğumun diğer kısımlarına. Gerçekten onu da yarım kısmını da öyle değerlendireceğim. Şimdi bu kısmını da biz pilavla birlikte yanında ayran eşliğinde güzelce yiyeceğiz. Şimdi şu kemikleri alıyorum. Bu kemikleri de bizim kedilerimiz var. Kedilerimize vereceğim. Onlar da oradan nasiplensinler. Bakın kemikler kendini ne kadar rahat bırakıyor. Yani etten rahatlıkla ayrılıyorlar. Evet, kemik kısımlarında tavuğun şu boyun kısmını da ben sevmediğim için onun da kedilerimize ayırıyorum. Bakın kemikler kendini çok rahat bıraktı. Dediğim gibi çok sıcak olduğu için elimi değmiyorum. Şöyle biraz etlerini alıp çok da fazla almak istemiyorum. O da kedilerin nasipleri. Onları da kedilerimize vereceğim. Dediğim gibi kalan kısmına da yalancı işkembe çorbası yapacağım. O da bu tavuğun etiyle çok lezzetli oluyor. Onu da kesinlikle tavsiye ederim inşallah arkadaşlar. Nasip olursa bir arada onu yaparız. Şimdi ben pişen kısımlardan biraz daha almak istiyorum. Tavuğumuz da bayağı büyüktü. Eti de bayağı güzel çıktı. Şimdi şu kemiklerini yine kabımın yan içerisine alıp onları kedilerimize vereceğiz. Bakın kemikler etten çok güzel, kolay ayrılıyor. Çünkü tandır tarzında pişirdik. Hiç su koymadan, hiç baharatlamadan, tuz dahi atmadan. Düdüklüde çok rahat pişiyor arkadaşlar ve lezzeti şahane. Yani yapıp yerseniz bana hak verirsiniz. Evet, böyle davet günlerinize yine yapabileceğiniz nefis bir tandır tavuk. Eti de yapabilirsiniz aynı bu tarzda. Ama o eti de yağlı ve büyük bir tarz but olarak kullanmanız lazım. Evet, bunlar da kediciklerimize gidecek. Çünkü kapımıza, balkon kapısına gelip gözlerini dikiyorlar. Evet arkadaşlar, servisim hazır. Yapmak isteyene, denemek isteyene şimdiden afiyetler olsun. Hoşça.